Rüyada salatalık tarlası görmek ne anlama geliyor? Sevgili takipçilerim merhaba, bu kanalımızda çağımıza uygun yeni modern rüya yorumları yapılmaktadır. Videomuza like atmayı, kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Rüyada salatalık tarlası görmek. Rüya sahibi iş hayatında ve aile hayatında yaşanacak güzel ve hayırlı olayların birbirini takip edeceğine ve çok mutluluk verici durumlar ile karşılaşılacağına delalet edilir. Aynı zamanda aile ve huy bakımından temiz, dürüst ve doğru bir kadın ile yapılacak ve çok mutlu olunacak bir evliliğe işaret edilir. Rüyada salatalık görmek, rüya sahibinin, bekar ise evleneceğine, öğrenci ise okulunu bitireceğine ve günahkar ise tövbe istiğfar edeceğine tabir edilir. Rüya sahibinin ayrıca işlerinin yolunda gideceğine, işinde yükseleceğine, düşmanları tarafından gelebilecek bütün zararlar karşısında korunacağına ve tek başına üstesinden geleceği ile tabir edilir. Fakirse zengin olacağına, zenginse de malının mülkünün değerleneceği anlamına gelir. Rüyada salatalık toplamak. Emek verilen işin sonucunun güzel olduğuna rivayettir. Kişinin rüyasında salatalık toplaması, alimlere göre huzur verici sonuç anlamındadır. Rüyada salatalık toplamak ayrıca sürekli rızka, akışı kesilmeyecek paraya, hayatınızın iyiye gideceğine, dalında görülen salatalık ise cimriliğe işaret eder. Rüyasında salatalık toplayan kişi erkek ise, temiz bir kadınla evlenebileceğine, rüyasında salatalık toplayan kişi kadın ise, temiz saf bir adamla evlenebileceğine işaret eder. Rüyada salatalık yemek. Rüya sahibi için bereket dolu zamanın geldiğine işarettir. Rüyasında salatalık yediğini gören kişi esnaf veya ticarette uğraşıyorsa, işlerinin büyümesi anlamına gelir. Rüyada salatalık tarlası sahibi olmak. Rüyayı gören kişinin, iş hayatında, yaptığı çalışmaları ve gerçekleştirdiği projeleri çekemeyen insanlara ve düşmanlarına üstün geleceğine ve çok iyi makamlara gelip çok iyi işler yapacağına yorumlanır. Rüyada ağaç üzerinde salatalık görmek. Rüyada ağaç üzerinde salatalık gören kişinin, iş hayatında kazandığı paraları harcamakta aşırı cimri davranıp bir ekmek alırken bile defalarca düşünmesine, emrinde çalışan insanlara daha çok çalışmaları için zulmetmesine ve rüya sahibinin, dininde yaşanacak eksikliğe delalet edilir. Rüyada salatalık soymak. Mevsiminde salatalık soymak muradına ermek, gönülden ve akıldan geçen kişiyle hayat kurmak, evlenmek ve kişiyi daima mutlu edecek evlatlara sahip olmak demektir. Salatalık soyan kişiler kendi yağlarında kavrulurlar ve kimseye borçları olmadan, gelirlerini doğru şekilde değerlendirip yaşarlar. Küçük bir ev almak, düzenli yaşama geçmek ve iyi gelirli bir işe sahip olmak anlamındadır. Rüyada ajur görmek. Güzel kadına işarettir ve ziynet eşyasının bolluğuna alamet eder. Nişanlı kızların evlendiklerinde çok sayıda ziynet eşyası hediye alacaklarını, eşleri tarafından el üstünde tutulacaklarını, bundan sonraki hayatlarında refah içinde olacaklarını tabir eder.
Birçok rüya tabircisine göre ise, rüya sahibinin sağlıklı ve mutlu bir yaşam süreceği, mesleki ve sosyal hayatında dilediği şeylere sahip olacağı şeklinde delalet edilmiştir. Rüyada acur tarlası görmek. Rüyada acur tarlası görmek, iş hayatında yaşanacak güzel ve hayırlı olaylara, yapılacak işlerde ve ortaya konan çalışmalarda her şeyin düzgün bir şekilde ilerlemesine ve herhangi bir sorun yaşanmamasına işaret edilir.